Sadakatsiz yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce, Sadakatsiz final olmasın diyenler yorum yazsın, kaç kişiyiz görelim. Dizinin yeni bölümünde Asya ve Derin'in bulunması Volkan için yeni bir ikilemin habercisidir. Planının sonuçlarıyla yüzleşmek Derin'i köşeye sıkıştırmıştır. Fakat Derin'in evliliğinden vazgeçmeye niyeti yoktur. Kendini her şeyden uzaklaştırmaya kararlı olsa da bunun imkansızlığıyla yüzleşen Asya'nın atacağı adım merak uyandırır. Yaşananların sonuçları Volkan'ı yepyeni bir karar almaya iterken, Derin tüm suçu Asya'nın üzerine atıyor. Derin Faruk'un elinden kurtuluyor fakat ifadesinde tüm planı Asya'nın kurduğunu söylüyor. Gönül Derin'i karşısına alıyor ve tüm olanlardan sonra kızına tokat atıyor. Asya suçlamalar karşısında şaşkınken, Volkan Derin'den boşanmak istediğini söylüyor. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.